Merhaba, Gülşah'la çektiğimiz Pazar Sohbetleri serimizin ikincisi cinsellik üzerine olacak. Kendisi aslında bu konuda uzman, e, ÇETAD üyesi, doğru biliyorsam.
Hı hı. Evet.
Evet. E, hemen konuya girelim Gülşah, vakit kaybetmeden.
<chuckles> Girelim.
<laughs> Foreplay is overrated diyerek konuya giriyoruz. <laughs> Evet. Şimdi ÇETAD nedir aslında? Çok e, büyük ihtimalle bilmeyen izleyicilerimiz vardır bunu.
Evet. Türkiye'de, e, cinsel terapiyle ilgili eğitim verme, araştırma yapmak üzerine, e, genelde psikiyatri hocalarının kurduğu, e, bir dernek aslında.
Hı hı.
E, Cinsel Eğitim, Tedavi ve Araştırma Derneği diye geçiyor.
Derneği. Hı hı.
E, bu anlamda Türkiye'de ilk adımı atan, e, dernek ama, e, amaç şu, e, cinsel terapi konusunda uzman, e, ve yetkin, e, ruh sağlığı uzmanları yetiştirmek. E, burada da hani onlar ilk eğitime, e, kadın doğumcuları, e, işte ürologları, e, herkes aslında hani ilgi duyan, e, hekim olan veya alandan gelen insanları dahil ediyorlar. Ama ileri eğitim için, yani olması gereken terapist olmaya dair ünvanı almak için gereken eğitime bir mülakat uyguluyorlar ve mülakatı geçemeyenler o eğitime, e, alınmıyor.
Hmm.
E, burada da aslında terapist olmaya dair de bir yetkinlik, e, araştırılıyor.
Hmm.
E, Evet, özellikle cinsellik konusunda terapi yapabilmek için gereken, e, bir hani yetkinlik, e, mülakatı gibi.
Cinsellik konusunda terapi yapabilmek için aslında
E, önemli, çok önemli.
önemli çok.
Çünkü, e, hani ülkede ruh sağlığı yasasına dair halen bir tam konsensüs oluşturulmuş olmadığı için e, kim cinsel terapist olabilir, cinsel terapi eğitimi kimler verebilirle dair bir standart olmadığı için, e, bu konuda CETAD, e, ve hani onun üyeleri, buradan eğitim tamamlamış herkes, e, gönül rahatlığıyla insanların, e, gidebileceği uzmanlar. E, böyle bir standartizasyon sağlıyor. Ben de oradaki, e, eğitimi tamamladığım için cinsel terapist ünvanı almış, e, biriyim.
Bir almış birisin. Bu aslında çok önemli bir nokta.
Evet.
Yani aslında e, cinsellikle ilgili bir psikiyatri uzmanına gittiğinizde, yani herhangi bir uzmanın psikiyatristi olsa aslında cinsellikle ilgili terapi verme yetkisi olmayabilir.
Hı hı.
Aslında bu da bir eğitime, özel bir disipline tabi.
Olmayabilir. Doğru.
Burada tabii bilinçlenmek biraz e, halkımıza da düşüyor, bizlere de düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
E, Plum'un da misyonlarından biri zaten bunu aktarmak.
Evet. Evet.
Bu öğretim eğitim saatimizi <laughs> tamamladıktan sonra.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi cinsellik, e, bu konuyu tabii hem senin de uzmanı olduğun bir kişi olduğun için hem de aslında önemli bir konu olduğu için ben konuşmak istedim. Hayatımızın çok önemli bir parçası aslında cinsellik ve çok oraya buraya çekilen, çok aslında birazcık da nasıl diyeyim, hmm, hani o ulvi anlamını kaybetmesine sebep olacak şekilde de abuse edilen diyeceğim, İngilizcesi, Türkçesi istismar edilen, teşekkür ediyorum, bir alan olduğunu düşünüyorum.
Evet, istismar edilen. Aynen. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Çünkü cinsellik dediğimizde içine porno da giriyor.
Giriyor tabii ki.
Ee, bir sürü orada tartışmalı alan giriyor. E, cinsellik <laughs> mazur bir ilgi alanıdır.
Masum öpücükler de giriyor. <chuckles> Hı hı.
Buraya bir sürü oyun da giriyor. Bunun içinde işte e, tabii karşılıklı cinsellikte şiddet özellikle konuşmak istediğim bir konu, ona sonra geleceğiz ama e, bu kişi iki kişinin rızasıyla birlikte yapılan e, şiddetli oyunlar da girebiliyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Hani çok geniş bir alan aslında bu.
Hı hı.
E, nedir aslında cinsellik dediğimiz şey sence?
Hı hı.
Sence demeyeyim, yani nedir bilimsel olarak da nasıl bakılıyor cinselliğe?
Yani, evet. Evet. Yani aslında, eee, cinsel hazza dönük tüm eylem, davranış, eee, belki de hani söylemlerin de, eee, tümü diyebiliriz.
Hı hı.
Yani o hazzı deneyimlemek veya ona ulaşmak, hani orgazmdan bahsetmiyorum yani keyif verecek herhangi bir, eee, eylemden.
Hı hı. Evet.
Eee, o yüzden hani bir çift için cinsellik aynı zamanda sarılmaktır deriz biz. Yani dokunuşlardır deriz. Eee, ama cinsellik deyince sanki seks gibi algılanır.
Anladım.
Hani o, eee, bedensel olarak iki, eee, insanın veya birden fazla insanın da tabii, eee, birbirine haz vermek üzere yaptığı eylemler.
Hı hı.
Ama, eee, hani o ufak dokunuşlar da az önce söylediğim gibi masum öpücükler bile bir cinselliğin, eee, parçası aslında.
Hı hı.
O bir ana başlık bizim için. Orada bireysel cinsellik var, partnerli cinsellik var, işte grup, eee, cinselliği var.
Evet.
Eee, burada tabii ki, eee, en önemli kısım, eee, zaten o, emm, şiddet söz konusu olduğunda da böyle. Cinsellikteki, eee, daha önceki söyleşilerde de hep söylediğim iki tane çok önemli kural var bizim için.
Evet.
İlki, eee, rıza ve onay. Yani rıza ve onay olmadığı zaman zaten o talep edilen eylem neyse zaten mümkün değil. Bunun adı zaten eğer fiziksel bir yere de varıyorsa tecavüz, taciz yani aslında.
O haz kısmından çıkıyor zaten öteki taraf için.
Tabii ki, tabii ki.
Yani tat, e, onay verilmediği zaman.
Evet, evet. Onay verilmediği zaman, eee, şu da mesela söyleniyor, işte, eee, e, zaten evine gitmişsin, eee, yakınlaşmışsınız, e, orada dur deyince de artık ben de, eee, durmak istemedim gibi.
Hı.
Yani orada dur denilmesine rağmen devam etmek de rıza ve onayın olmamasıdır. Yani zaten yasal olarak da bu, eee, taciz, tecavüz vakalarına böyle bakılıyor.
Hı.
Eee, yani iki yetişkin insanın paylaşımında, yani ne kadar o iki insan birbirini sevse de, ne kadar, emm, o an bir yakınlaşma aralarında olsa da devamını bir taraf getirmemek istemediği noktada o rıza ve onay kuralı evet, eee, ihlal edilmiş oluyor.
Durmakla yükümlüsün.
Dolayısıyla da bu çok önemli bir yer. İkinci kural da fiziksel ve ruhsal olarak birbirlerine zarar vermemeleri gerekiyor. Eğer bu varsa bu da zaten yine, eee, kuralı bozduğu için bizim için sağlıklı değil.
Şimdi seni dinlerken aklıma tabii diziler, filmler, kitaplar, zaten hani konuyu da belirlediğimizde çağrışımlar geldi de.
Hı hı.
Şimdi mesela ilk başta şey geldi, bu e, Ufak Tefek Yalanlar, Big Little Lies diye, hatta Nicole Kidman oynar, Meryl Streep oynar, çok bayağı ses getiren bir dizi vardı ve ben bu diziyi yayınlandıktan çok süre sonra izledim aslında ve çok etkilendim.
Hı hı. Hı hı.
Çok psikolojik bir eser.
Hı hı.
Ee, yani bir kitaptan uyarlanmış bir dizi ve orada e, Nicole Kidman'ın kocası, iki tane bir ikiz çocukları var, iki çocukları var yani. Böyle Avustralya'da e, çok güzel bir evde yaşıyorlar. Adam üst düzey bir yönetici. Fakat adam kadını dövüyor.
Hı hı.
Bayağı dövüyor yani, korkutarak dövüyor. Fakat sonra e, sevişiyorlar, seks yapıyorlar yani.
Hı hı.
Ve tabii bu çok zor ve karman çorman bir ilişki ve hatta belli bir noktada terapiye gitmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Hani kadın açık konuşamıyor, terapistiyle olan ilişki çok enteresan orada, psikiyatristiyle, çünkü bir noktada soruyor kadın, hani bir şey yapıyor mu sana?
Hı hı.
Hayır diyor, ona sinirleniyor.
Hı hı.
Yani şimdi burada bu noktada cinsellik tabii ki böyle anlatıldığında çok güzel ama ben şimdi düşünüyorum, bir adamla birlikteyim.
Evet.
Ona aşığım. Onunla bir cinselliğim var ve adam belli bir noktada diyor ki ben diyor biraz diyor işte e, nasıl diyeyim işte vurabilirim diyor mesela sana.
Hı hı.
Hani okey diyorum ben mesela, tamam diyorum.
Hı hı.
Sonra fakat o kadar sert vuruyor ki gözüm morarıyor mesela diyelim.
Hı hı. Evet.
Şimdi düşünüyorum, şimdi ulan ben bu adamla aşığım, bu da bana aşık. Tamam, biz cinsellik yaşıyoruz, çok güzel ama benim canım acıdı.
Hı hı.
Bana vurdu. E ben bu adam, Allah Allah, aslında bu iyi bir şey değil, değil mi? Aslında için söylüyor.
Evet.
Fakat orada şu devreye girme ihtimali var gibime geliyor. E ben bu adamı mutlu etmek istiyorum çünkü aşığım. E ben bu adama hayır dersem bu adam gider mi?
Hı hı.
Veya ben burada bunu onu kırmadan, üzmeden, hevesini kaçırmadan nasıl söyleyeceğim? Şimdi burada şunu bir de söyleyeceğim, sonra sözü sana vereceğim.
Hı hı.
Yani bunu yaşadığımızda bu adamın bunu sağlıklı olarak mı yapıyor, <laughs> sağlıksız olarak mı yapıyor, onu nasıl ay- ayırt edeceğiz? Yani hep aklıma şu geliyor. Şi- içinde hafif şiddetin de olduğu bir sağlıklı cinsellik nasıl olur acaba?
İşte orada verdiğin örnekteki gibi gözün morarmayacak.
Hmm.
İşte fiziksel ve ruhsal olarak zarar vermeyecek derken ki kural buradan geliyor.
Ama canın acıyor mesela, ama ondan da zevk alabilirsin belki.
Can acı Şöyle, e, zaten iki taraf da bundan keyif alıyor. O acı bir tarafıyla zevki de iki taraf için destekler bir yerdeyse ve dediğim gibi sonrasında görülecek bir, e, hasara yol açmıyorsa, e, iki tarafın da rızası olduğu sürece bu aslında sağlıksız diyemeyiz.
Hmm. Evet.
O yüzden o kural buradan geliyor. Ama canım yandı diyorsa kadın, bu işte olmaz.
Veya ertesinde kendini kötü hissediyorsa.
Kötü hissediyorsa tabii ruhsal olarak bu sefer onda, e, bir yaraya yol açıyorsa, e, bu olmamalı.
Hı hı.
Yanlış. Yani cinsel içeriğinde burada, e, bir hata var, yanlışlık var demektir. Bunu mesela bazen bazı çiftlerde şöyle, e, deneyimliyorlar ve ben de, e, gözlemliyorum onlara zarar verdiğini.
Hı.
Nasıl? Üçüncü bir kişinin, e, fantaziler olarak önce dahil edilmesiyle diyelim ki başlıyor cinselliğe.
Hı.
Sonrasında bu üçüncü kişi normalde bir herhangi bir X. Yani tanıdıkları biri değil, herhangi bir, e, profil değil, sadece hayal ürünü. Sonra bir gün bir cinsellikte, e, o zamana kadarkiler keyif vermesine rağmen bir anda adamın ağzından, e, tanıdık birinin, e, olduğuna dair bu üçüncü kişinin bir, e, isim çıkıyor ve, e, bu kadını çok rahatsız ediyor ve bununla birlikte, e, bir, e, terapi sürecine başlıyorlar.
İsim çıkıyor. Hı.
İşte bu mesela çok zarar verici bir şey. Kadının tamamen arzusunu bloke eden, travmatize olduğunu hissettirmiş bir deneyim.
Tabii. Aldatıldığını bile düşünebilir yani.
Ve bu deneyim, e, mi atlatamayıp, e, cinsel isteksizlik ve özellikle, e, partnere özgü cinsel isteksizlik.
Hı.
Yani aslında ben, e, cinselliği halen yaşayabilecek kadar, e, iyiyim. Yani travmatize oldum ama cinselliğin kendisine dair travmatize olmadım. Partnerimle yaşadığım bu deneyim sonrası partnerime dair artık hiçbir istek duymamakla birlikte yine travmanın sonrasında gördüğümüz kaçınma davranışı ekleniyor.
Ve güvensizliğe de neden olabilir, değil mi?
Güvensizliğe de yol açıyor ve dokunması dahi rahatsızlık verir bir noktaya getirebiliyor. İşte o yüzden böyle, e, oyunlar, cinsellikte fanteziler, bunlar aslında güzel.
Tabii.
Şimdi hep bu iki kuralı, e, aklında tutmalı insanlar. Yani rızası var mı partnerimin, benim rızam var mı ve bana bu fiziksel ruhsal olarak zarar verir mi, vermez mi? Bir de hani o anda belki öğrenebileceği, anlayabileceği kısımlar var.
Vermez mi?
Çünkü bu çift için, e, o zamana kadarki deneyimleri aslında çok keyifli geçmiş.
Eee, şunu da düşünüyorum. Mesela bunu atıyorum, bu örnekten gidelim mesela.
Hı hı.
Bir ad söyledi. Bunu partneriyle konuşamaz mı? Yani sen böyle bir şey söyledin. Eee, bu benim, bu beni rahatsız etti, benim hoşuma gitmedi. Tabii bunu da konuşmaktan çekinme ihtimali var en başta.
İhtimali var.
Çünkü hep orada araya o hisler, ya onu üzer miyim, kızar mıyım, onu kaybeder miyim, benden başka birine gider mi?
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben onunla bu oyunu oynamak istemiyorum şu anda.
Hı hı. Evet.
Aslında bir oyunsa ben oynamak istemiyorum.
Evet, evet. Doğru.
Hı.
Orada zaten aslında ilişkideki, cinsellik dışındaki bütün, e, denklemlerde de aynı şey geçerli değil mi?
Hmm.
Yani kadın veya erkek, e, ilişkiyi neden sürdürüyor bazen?
Tabii.
Kaybetmek istemediği için ama aslında mutsuz olabiliyor değil mi?
Tabii, istemeyebiliyor.
Beklentileri karşılanmayabiliyor. E, biraz burada da aynı şey geçerli. Yani kişinin kendini seçmesi lazım. Kendi hayatını, kendi mutluluğunu ve gerçekten ona zarar veren bir eylemin içinde bulunmak istemiyorsa bu sınırı çizebiliyor Olması lazım. Beklentimiz bu.
Zor bir şey tabii.
Eee, zor bir şey. Bunu söyleyemiyorum.
Yani bundan dolayı da biten ilişkiler oluyordur diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki, tabii ki, eee, oluyor.
Hmm, değil mi?
Eee, çünkü atlatamayabiliyor o travmatik deneyimi insanlar. Çok da anlaşılır bir şey bu.
Ha, şu da oluyor olabilir.
Hı hı.
Ötekisi de diyebilir ki hayır ben bunu böyle yapmak istiyorum. Sen yapmak istemiyorsan devam edemiyor olabilir.
Hı hı. Devam edemiyoruz olabilir.
Tabii. Olabilir.
Aynen öyle.
Bir kitap okuyorum şimdi de çok yüreğimi dağlayan bir kitap.
Hı hı.
Bendeki basımı yedi yüz yirmi sayfa, bir kitap kulübünün üyesiyim.
Hı hı.
İngilizcesi A Little Life, Türkçesi herhalde Ufak Bir Hayat olarak Yanagihara isimli soyadı olan yazarın.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir erkekten bahsediyor ama cinselliği maalesef çok küçük yaşta hem taciz, tecavüz hem de e, erkek olarak e, bu tabii onu mahvetmiş ve hatta cinselliğiyle ilgili çok bir fikri de yok aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yani öyle yapıyor ama hani o erkek mi aslında değil mi? Aslında yapmak bile istemiyor ama bir duygusallık yaşıyor ve orada en yakın arkadaşıyla arasında bir ilişki gelişiyor ve aslında çok onunla ilişkisi çok iyi, çok güzel fakat cinselliği yaşamak istemiyor kesinlikle.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir noktada artık çok acılar var. Çok detaylı bir kitap, çok detaylı anlatmış. O noktada artık o kişi diyor ki tamam biz bu cinselliği yaşamayalım.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce de zaten kadınlarla olan biri, o gidiyor kadınlarla ol- olmaya başlıyor.
Hı hı.
Şimdi bu cinsellik tabii biraz böyle akışkan bir şeymiş gibi duruyor. Bunları okuduğumuz zaman aa ne güzel erkekle, aa kadınla, aa erkekle, aa.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani gerçekten böyle mi acaba? Çünkü bana şunu diyen arkadaşlarım da oluyor. Ya moda olduğu için mi bunu böyle yapıyorlar acaba?
Hı hı.
Yani hani ya diyorum aslında öyle olamaz.
Hı.
Yani o biraz çok zor moda diye bunu yapmak ama şimdi gençlere de baktığımızda Gülşah görüyorsun yani L G B T Q plus hani, hani artık hani
Hı hı. Evet. Evet. Terminoloji genişledi.
çok genişledi ve e, hani binary, hani mesela artık imzalarda bile he, she, it diyorlar.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Hani bunu, bana bunlardan biriyle hitap edin. Yani bu cinselliğin bu kadar girmesine gerek var mıydı acaba hayatımızın içine?
Hı hı.
Yani ben hakikaten bir kişinin cinsel hayatında kiminle olduğu belki biraz değişik sound edecek ama beni hiç ilgilendirmiyor mesela.
Hı hı.
O onun özel hayatı yani.
Hı hı. Evet.
Benimkini de kimse ilgilensin istemem. Yani ben, o benim cinselliğim.
Evet. Hı hı.
Ee, şimdi fakat bu heteroseksüelliğin dışında olduğu zaman böyle halka açık, kamuya açık bir kimlik, bir paylaşıma çoğu kişi dönüştürüyor mu diyeyim, dönüştürmeyen de eminim çok kişi vardır ama bu nedir?
Hı. Hı hı. Hı hı. Aslında orada, eee, yine terim, eee, karışıklığı, eee, devreye giriyor.
Yani Hmm.
Yani cinsel kimlikle cinsel yönelim, eee, birbirlerinden farklı, eee, kavramlar.
Ha, evet.
Cinsel yönelim kişinin cinsel hazza, doyuma hangi cinsiyetle ulaştığına dair bir, eee, tanımlama.
Hı hı.
Yani heteroseksüelse karşı cinsle buna ulaşıyor. Homoseksüelse aynı cinsle, zaten biseksüelse her iki cinsiyetle de o cinsel hazza, eee, ulaşabilirim veya bunu deneyimleyebilirim demiş oluyor.
Hı hı.
Ama cinsel kimlik, yani o Hani, eee, kadın bedeninde kendini erkek hisseden biri için bir trans, eee, kimlik gibi, eee, düşünüyoruz ve zaten bunların da, eee, kendi süreçleri bu, bu şekilde hisseden insanlar için, kendi biyolojik kimliğinden, cinsiyet kimliğinden farklı hisseden insanlar için, eee, bununla ilgili bir ameliyat gerektiğinde, eee, bunlar iki yıl terapi süreçlerinden, eee, geçerek emin olunan, eee, kararlar.
Tabii.
Yani o yüzden hani o akışkanlık aslında şöyle, eee, doğru. E, ergenlikle birlikte kişi cinsel yönelimini daha iyi fark etmeye başlar.
Hımm.
Çünkü libido ikinci defa hayatta ve olması gereken yetişkin libidosu uyanır ve, e, o yönelimde, e, kiminle nasıl daha haz duyduğunu ve keyif aldığını kişi keşfeder.
Hı. Hı hı.
E, ama kimlik dediğimiz şey çok daha erken yaşlarda fark edilen bir şey. Yani ben, e, işte kız çocuğuyum ama işte erkeklerle oynamaktan, erkek oyunlarını oynamaktan, erkek gibi giyinmekten, bunlardan daha fazla keyif alıyorum dediğinde zaten bu aslında şu anki gençlerdeki değişiklik biraz buradan geliyor. Çünkü diyor ki ben, e, hep kadın gibi giyinmek, kadın gibi davranmak da istemiyorum. Zaman zaman erkek gibi de hissediyorum ve öyle davranmak da istiyorum.
Gibi davran.
Biraz buna dair bir özgürlüğe ihtiyaç duymanın getirdiği bir sanki, e, değişim bu.
Hımm.
O tanımlamayı da ben kendimi bir yere, bir cinsiyete tamamen ait hissetmiyorum. Ee, o yüzden böyle bir tanımlama ihtiyacı duyulduğu gibi.
Hımm.
Veya işte niye kız erkek tuvaleti ayrı, işte hepimiz aynı tuvaleti kullanabilelim gibi. Ee, burada da tabii ki hani dünyanın tartıştığı aynı zamanda kavramlar bunlar.
Evet.
Ee, ama hani o kimlikle ilgili ben her ki-, kişinin zaten, e, kendi açılım süreci bunun adı.
Hımm.
E, açılımına dair, e, soru işaretlerinde yine bu uzmanlardan destek alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu, e, buna dair bir eğitim veren bir ülke değiliz biz. E, eğitim eksikliği olduğu için de bu eğitimi almış uzmanlar, e, ailelere de, e, bu şekilde, e, sorgulamaları olan kişilere de bu desteği gayet sağlıklı bir şekilde veriyor.
Kişilere de.
Türkiye'de halen çok iyi, iyi bu konuda uzman insanlar var. Ama o karışıklığın biraz sebebi bu yani. Hani yönelim aynen söylediğin gibi yani kimsenin, e, nasıl haz duyduğu, nasıl bir cinsellik içerisinde olduğunu, e, kimseye ispat etme, gösterme gibi bir çabası olmamalı.
Evet. İii, tabii.
Orada da biraz şey var, hani toplumun reddedişine dair bir biz buradayız deme ihtiyacı. Çünkü heteroseksüelleri kimse reddetmiyor ama <laughs> homoseksüelleri reddettiği, e, tutum sayısı daha fazla olduğu gibi.
Tabii, sosyal bir yanı da var. Evet.
Ama şu da var mesela, yani heteroseksüel, e, gençlerin kaçı yine cinselliğini rahat bir şekilde, hani göz önünde demek istemiyorum yani normal özel hayatlarında ve ne kadar geçirebiliyor?
Anladım. Hayata geçirebiliyor, tabii.
Yani toplumun, yani bizim toplumumuza dair önemli sorunlarından biri de bu. Ee, onu zaten sağlıklı yaşayabilse herkes, e, biz bu kadar cinsel işlev sorunuyla, e, belki karşılaşmayız.
Karşılaşmayız.